Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz ve size aşırı kötü, muhteşem bir şey göstereceğim arkadaşlar. Vallahi bu bir, bu Brawl Stars tarihinde yeni. Arkadaşlar daha bakın kaç kupadayım. Bakın. yüz altmış bin bin altı yüz dört kupadayım ve buradan bir savaş kutusu açtım ve arkadaşlar. Yani çıkmasına aşırı şaşırdım arkadaşlar. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bakın. Bakın bilin bakalım kim çıktı ve ve işte Sandy. İnanabiliyor musunuz ya? Oğlum Sandy nasıl çıktı lan küçük kutudan? Lan Sandy nasıl çıktın sen? Baksanıza yani. Nasıl çıktı ki bu? İşte bilmiyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Acaba kim bilir nasıl çıktı yani? Lan nasıl çıktı bu kutudan? Allah Allah. Bir de esniyor. Yani kim bilir nasıl çıkmıştır şimdi. Cidden öyle şaşırdım ki dilim tutuldu biliyor musunuz arkadaşlar o sırada. Dilim tutuldu. Çok tu- tuhaf ve fena bir şeydi. Of. Ama olsun lan. Ben niye üzülüyorsam? Yani yeni karakter geldi işte, ne güzel. Yani. Baksanıza çok güzel. Vallahi bir de sende yani üstüne şey arkadaşlar. Yani sende üstüne yani efsanevi. Bende kaç tane efsanevi var? Süper Ender bu. Süper Ender. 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 Kupa yolu ödülü, onu biliyoruz. Kupa yolu ödülü. Kupa yolu ödülü. Bakayım Ender. Tamamdır. Bir dakika. İlk savaşçı aynen. Ya ben de yani şey yok hiç. Efsanevi yok arkadaşlar. Çıkarmış olduğum on dört tane artık karakterim var arkadaşlar. Bu arada şu aşın gelmesine çok az kaldı. Savaşçı yakında geliyor. Valla çok güzel bir şey bu arkadaşlar. Hayatımda yaşadığım en güzel olaylardan biri olabilir bu. Baksanıza oğlum, sen de kazandık direkt. Hatta Sandy ile oynamaya ne dersiniz arkadaşlar? Hadi oynayak mı? Boom. Girdim şu an oyuna, Sandy ile oynayacağım. Bakalım ne olacak. Hesaplaşma. Her savaşçı kendi başına. Bravo. Muhteşem bir şey bu. Şu emoji de atayım. Oo mis. Vallahi çok şaşırdım lan çıkınca bu. Oo, kum saldırısı. Kum saldırısı mı daha güçlü, yumruk mu? Gel lan buraya. Yok ettim galiba. Ee, oo bir de bunun multisi çok büyük. Değil mi? Ay dur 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 dur. <gasps> Öldük ama. Hiç olmadı ama.
Öldük. Kaybedin. Ha, kaybetmedik, tamam. İyi kaybetmemişiz, tamam. Evet, o evet diyor. Cidden çok güzel. Bir de arkadaşlar kostümler kısmına bana bir fırsat, çok büyük bir fırsat geldi. Arkadaşlar beş yüz tane şeyim var şu an. Jetonum var, yıldızım var. Ve burada büyücü barliği istersem alabilirim yani. Biraz daha biriktirirsem eğer. Çok bunları nasıl biriktirdiğimi anladım yani. Şu ödül avından biriktirdim bunları. Cidden muhteşem yani arkadaşlar. Sandy ile de direkt ilk maçımızda kaybettik yani. Bu nasıl bir iştir? Şöyle şunu oynayak. Heh, oldu. Hadi bakalım. Evet, hadi tek hesaplaşma savaş kendi başına ve bravo. İşte be. Bu budur be. Çok güzel. Hop hop hop. E, olmuyor. E, hadi. E, tamamdır. Kırdık. Bir kutuyu kaç vuruşta kırıyor? Bir, iki, üç, e, dört. Oh, hayır hayır. Gelme. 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 Git. Ya. Ama direkt öldük. Bak çakala bak. Bu da benim şeyimi kapıyor. Kaybetmemişiz ama sıra yedideyiz. Vallahi çıkınca öyle bir şaşırdım ki yani dilim tutuldu. Lan nasıl çıktı bu cidden? Yani hiç de düşünmedim ha. Yani şuncacık kutudan nasıl çıktı? Allah aşkına. Şuncacık kutudan nasıl çıktı? Nasıl çıktı ya? Sen diye sorsak cevap verir mi acaba? Lan sen de nasıl çıktın küçücük kutudan? He, nasıl çıktı?
Nap time.
Cevap verdi ama arkadaşlar İngilizce ya. Lan sen nasıl çıktın küçücük kutudan onu söyle diyorum. Allah Allah. Cidden nasıl çıktı ya? Çıktığında öyle bir şaşırdım ki. Valla yani neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun, tamam mı? Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın, tamam mı? Yorumda yazıyorsunuz ona göre. Bay bay arkadaşlar.